Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim, Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Kıymetli takipçilerim ve değerli hanımlar. Evet, bugün yine sizlerle çok güzel bir model öreceğiz. Şal, yelek, süveter, bluz, yani her kıyafet üzerine olsun, her şeye gidecek bir model. Evet, şöyle ben alt kısmını hazırladım ve sizlerle birlikte modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Kıymetli takipçilerim, şöyle ipimi kenara koyalım ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimize başlıyoruz. Şöyle kenar içi aynı yere batıyorum. Benim başlangıç alt kısımdan içi. Şöyle bir tane de hemen yanına batıyorum. Ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve 5 tane trabzan aynı yere örüyorum. 2, 4, 5 ve 1, 3 tane zincirimi çektim ve şöyle 1, 2 atladım. Sık iğne olarak battım. 3 tane, 4 çekiyorum bunu. 4 tane zincir çektim ve sık iğne olarak battım. Tekrar 3 tane zincir çektim ve hemen şöyle yan tarafına 5 tane trabzan aynı yere işliyoruz. 5. Şöyle 3 tane zincirimi çekiyorum ve hemen şöyle 4 tane zincir çektim ve sık iğne trabzanımı işledim ve hemen yanına şöyle 5 tane trabzanımı işliyorum. 5. Bu sırayı sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. 4 tane zincirimi çektim. Hemen bir tane atladım, yanına battım. 3 tane zincirimi çektim ve kenar olarak da şöyle 3 tane trabzanımı işledim. Çevirdim. Bir zincir ve tekrar 3 tane trabzanımı şöyle işliyorum. 3 zincir, buraya V şekli, 2 zincir, 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 5 tane, 1 trabzan, 1 zincir, 5 tane işliyorum ve 3 zincir çekip yan tarafa şöyle boşluğa 2 zincir, aynı yere 3 zincir, bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar 3 zincir, 2 zincir ve ikili trabzan. 3 zincir, bir zincir, bir trabzan olarak 5 tane trabzanımızı işliyoruz. Ve 2 zincir çektim. Kenar olarak 3 tane de trabzan işledim. Bir zincir çevirdim. Şöyle ilerliyoruz. Bunu ince iple de yapabilirsiniz. Benim modelin içeriği biraz 3 boyutlu gibi olacak. Yani ince iple de güzel olur. 3 zincir çektim. Şöyle battım. 3 zincir çektim. Boşluğa battım. 3 zincir çektim. Buradaki boşluğa şöyle battım. 3 zincir çektim. Doladım. Şuradaki boşluğa beşli fıstık. 4 5 3 zincir çektim. Şuradaki boşluğa hemen yan tarafa sık iğne. 3 tane zincir. Aynen bu şekilde devam. 3 zincir, 5 ilmek çekiyorum. Bir fıstık oluşuyor. 4 5 topladım, kapattım. Şöyle sık iğne.
Evet arkadaşlar, bu güzel modellere desteklerinizi bekliyorum. Aboneliklere, beğenilere ihtiyacım var. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Evet, geldik sıra sonuna. Şöyle bunu da batalım ki açık olmasın kenardan. Ve kenar trabzanlarımızı işledik. Çevirdim. Bakın modelim bu şekil gelişiyor. Şahane model görünmeye başladı. Ben çok beğendim. Örmesi de çok keyifli. 3 zinciri çektim. Şöyle buraya ikili V şekli. 3 zincir çektim. Şöyle boşluğa 3 zincir çektim. Şuradaki boşluğa battım. 3 zincir çektim. Bakın bu şekil devam ediyoruz. 3 zincir. Şöyle. Bu rengi çok beğendim. Çok güzel bir renk. Şöyle fıstığın tepesine bir trabzan, iki zincir ve ikili trabzan. 3 zincir. 3 zincir ve kenar üçlü trabzan.
Evet. Devam ediyoruz. Yelek, şal, bluz, etol şal modelimizi örmeye, modelimizi çıkartmaya devam ediyoruz. Sizlere anlatıyorum bu güzel modeli ki sizlere de bir, yani model arayan arkadaşlara kolaylık olsun diye çok güzel bir model. Buraya da 5 tane şöyle bakın. Şuradaki beşli trabzanı bu V şeklin içine örüyoruz. Ve burada da 5 tane trabzanımızı evet, sıra sonuna geldik. 5 tane trabzanımızı da örelim. 4 5 2 zincir ve kenar. Çok güzel bir model. 2 zincir, bir trabzan, bir zincir ve hemen yanına batıyoruz. Bir zincir, bir trabzan, 5 tane bu şekilde işliyoruz. Buraya da V şekli. Şuradaki V şeklini buraya yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın.